Merhaba arkadaşlar. Harika bir doğru analitik sorusuyla karşınızdayız. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. Aşağıdaki dik koordinat sisteminde A B O C dikdörtgeni ve A yirmi altı noktası verilmiştir. Eğimi üç bölü iki olan bir doğru şekildeki dikdörtgeni eşit alanlı iki bölgeye ayırdığına göre bu doğrunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi burada ilk dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Paralel kenarlı şekillerde, yani bunlar nelerdir? Paralel kenar özelliği gösteren şekiller. bir. Paralel kenar, iki. Dikdörtgen, üç. Kare, dört. Eşkenar dörtgen. Şekillerinde eğer bir doğru bu şekillerin alanını iki eşit parçaya ayırıyorsa o doğru bu şekillerin ağırlık merkezinden geçmek zorundadır diyoruz arkadaşlar. Nasıl yani? Eğer benim doğrum bu dikdörtgenin alanını iki eşit bölgeye ayırıyorsa o zaman benim doğrum bu dikdörtgenin ağırlık merkezinden geçmek zorundadır diyorum. Bu arada doğrumun eğimi de üç bölü ikiymiş arkadaşlar. Onu da hemen kenarına yazdım. Peki ben o zaman bu dikdörtgenin ağırlık merkezinin koordinatlarını bulabilir miyim? Tabii ki bulurum. Çünkü ben bunu buradan çizdiğimde dikdörtgenin ağırlık merkezi aynı zamanda köşegenlerin kesişim noktasıdır. Yani burası iki eşit parçadır. Orijin sıfıra sıfır olmak üzere arkadaşlar. G noktası orta noktadan sıfır artı yirmi bölü iki ve sıfır artı altı bölü ikiden ona üç olarak bulunacaktır diyoruz. Şimdi benim mavi doğrumun arkadaşlar, buradaki mavi doğrumun hem eğimini üç bölü iki biliyorum hem de geçtiği G noktasının koordinatlarını biliyorum. O zaman denklemini yazabilirim. Hemen denklemini yazıyorum arkadaşlar. Y eksi üç eşittir eğim çarpı x eksi on diyorum. Hemen ikiyi karşıya attığımda iki y eksi altı eşittir üç x eksi otuz. Buradan arkadaşlar biraz düzenleyelim. üç x eksi iki y eksi yirmi dört eşittir sıfır benim doğrumun denklemi olacaktır diyoruz. Bu doğrunun y eksenini kestiği noktayı istiyorsak x gördüğüm yere sıfır koymam gerekiyor. X gördüğüm yere sıfır koyarsam eksi iki y eksi yirmi dört eşittir sıfırdan arkadaşlar y eşittir eksi on iki olarak çıkacaktır. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.